Merhaba arkadaşlar. Bugün cep telefonu teknik servisleri için bir video yayınlamak istiyorum. Şöyle bir e, senaryo varsayalım. Elimizde bir iPhone sekiz olsun, iPhone sekiz Plus olsun. Bunun anakartında arızalı bir eleman olsun. Biz arızalı elemanı gözle ve ölçü aletiyle tespit etmiş olalım. Bu elemanı değiştirmeliyiz ki arıza düzelsin. Elemanın sağlamını bulabilirsek değiştirme imkan ve kabiliyetimiz var. Ne yapabiliriz? Ya internetten bu elemanı satan bir site bulacağız. Yurt içinden veya yurt dışından. Ya da elimizde aynı model telefonun hurda anakartı olacak ki oradan sökeceğiz. Ee, internetten bulamadıysanız ve elinizde de aynı model hurda anakart yoksa, ki yüksek ihtimal, ne yapabiliriz? <clears throat> Bunu ele alalım. İşte bu anda elimizde neler olduğuna bir bakmamız gerekiyor. Bu senaryoda elimizde hurda bir iPhone beş anakartı olsun. Aradığımız eleman acaba bu hurda iPhone beş anakartının olabilir mi? Cevap yüksek ihtimalle evet. Peki bunu nasıl tespit edebiliriz? Bunun için her iki telefonda board view ve şematiklerine ihtiyacımız var. Önce arızalı parçayı board view'den bulup eleman kodunu tespit edeceğiz. Evet, şimdi şu bizim iPhone sekizimiz, sekiz Plus'ımız. Şimdi arkadaşlar burada elemanları görüyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada böyle bir takım kodlar var. Elemanların haritası var. Anakart. Arkadaşlar. Şimdi örnek olarak, örnek olsun. Şu C altmış dört seksen sekiz numaralı şu baştaki eleman yanık olsun, bozuk olsun veyahut da hasarlı olsun. Şimdi bunu bir yere not alıyoruz. C altmış dört seksen sekiz. Şimdi C e, bu elemanın bir kapasitör olduğunu simgeliyor. Yani baş harfi C'dir kapasitör İngilizce yazımında. Bu bir kapasitörmüş. E, bizim fakat e, bu eleman aynısından bulmamız gerektiği için üzerinde değeri yazmaz. E, herhangi bir bilgi yazmaz. E, bir mikroskopla baktığınız zaman bu elemanlara e, anakart üzerinde. E, yani diğer anakartta bunu nasıl tespit edeceğiz? Evet, onun için bunun değer, değerine ihtiyacımız var. Şimdi bunun değerini bir anlayalım. C altmış dört seksen sekiz neyin nesiymiş? Bunun için şematiğini açıyoruz. Evet. Şimdi burada C altmış dört seksen sekiz diye bir aratma yapalım. Evet, küt geldi.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradan gördüğümüz üzere bu eleman, bu kapasitör bin pikofaradlık bir değere sahipmiş. yüzde on tolerans, yani dokuz yüz veya bin yüz de olabilir. Yani yüzde on tolerans var. on volt maksimum çalışma voltajı var. X beş R olarak ifade edilen bir ısıl değeri var. Bunun da ne anlama geldiğini şuradan göstereceğim size. Isı karakteristikleri diye bir tablo var. beş X R'ye buradan bakıyoruz. Bu artı seksen beş dereceye kadar çalışabilen bir eleman olduğunu ifade ediyormuş. Yani bu da bir bilgi olarak burada aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ama altında da sıfır bir sıfır sıfır beş diye bir değer var. Bu nedir? Bu da e, bu elemanın e, ebatını anlamamızı sağlar. E, o neyi ifade ediyor? Onu da bir bakalım. Kılıf büyüklüğü olarak geçer. iPhone e, şematiklerine verilen değerler inç cinsindendir. sıfır bir sıfır sıfır beş e, milimetre olarak sıfır dört sıfır iki ye karşılık gelir. Yani e, bu nedir biliyor musunuz? Eni sıfır dört, eni sıfır iki milimetre, boyu sıfır dört milimetre. sıfır, yani sıfır nokta iki milimetre eni, sıfır nokta dört milimetre uzunluğu. Yani gerçekten bu çok küçük, en küçük elemanlardan biridir. Örnek olarak aldığımız eleman. Ee, bunu da böyle ne olduğunu anladıktan sonra arkadaşlar tekrar dönelim buraya. Evet, bunları bir yere not alıyoruz. Yani en önemli olarak kapasitörün değeri, efendim maksimum çalışma voltajı ve ebadı. Yani bunları bir yere not alıyoruz. Aldık. Ondan sonra bunu kapat abicim. Bunu da kapat. Burayla bir işimiz kalmadı. Şimdi geleceğiz. Elimizdeki iPhone beş anakartına bir bakalım. Şimdi bunun şematiğine bir gireceğiz. Evet. Şimdi aratmaya basıyoruz. bin picofarad diye bir aratma yapalım. Şimdi bir eleman geldi. Şimdi burası iPhone beş anakartındayız şu an. Yani onun şemasını arıyoruz. Böyle bir eleman geldi. Ee, şimdi bunu baktığımız zaman altı nokta üç volt diyor. Yani diğer şeyler tutuyor. X beş R sıfır bir sıfır sıfır beş büyüklük onlar tutuyor ama maksimum çalışma voltajı, voltajı altı nokta üç volt. Ee, bize biraz düşük kalıyor. Aramaya devam ediyoruz. Bakın on iki tane <laughs> varmış aynı elemanda. Yani on iki tane sonuç bulmuş. Bir sonraki şeye geliyoruz.
Evet. C beş yüz isimli kodlu eleman tam olarak bizim aradığımız gibi. on volt maksimum çalışma voltajı, X R beş ısıl karakteristik, sıfır bir sıfır sıfır beş inç büyüklük. Tam olarak bizim aradığımız elemanın kodu C beş yüzmüş. iPhone beşin üzerinde. Aynı eleman bakın. Şimdi bu C beş yüz nerede? Şimdi bir bunu anlayacağız. Onu da nasıl anlıyoruz? Şimdi geliyoruz Board View'ine. iPhone beşi buradan geldik. C beş yüz yazdık. Hop. Bize nerede? Heh. Evet, bakın yerini yerini bulduk. Şurası. Evet. Arkadaşlar yerini bulduk. Yani sökeceğimiz eleman yerini artık biliyoruz. Neresiydi? Başka yere bakarken bir daha kaybettim. Şurası. Heh. Şimdi bu elemanı buradan sökeceğiz. Sıcak havayla da olabilir, cımbız havayla da olabilir. Bir şekilde bunu buradan sökeceğiz. Artık sökeceğimiz elemanın yerini biliyoruz. Tamamen aynı değerde bir eleman. Yani arayıp da bulamadığımız eleman bu. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi artık bunu buradan söktükten sonra yapmamız gereken e, iPhone sekiz Plus'a Plus'taki bu elemanın bozuk elemanla bunu sağlamı yer değiştirmek kalıyor. Arkadaşlar. E, hepinize e, iyi tamirler diliyorum artık bu noktadan sonra. İyi kazançlar diliyorum. Bu videoda farklı model anakarttan aradığımız elemanı bulmayı ele aldık. Farklı bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.